Şu anda her şey kontrol altında. Gerekli her türlü tedavi uygulanıyor. Ve tedavisi de iyiye gidiyor. 2 gün öncesine göre şimdi çok daha iyi. Bütün doktorlarımız, görüştüğümüz bütün doktorlarımız, acilden, diğer yoğun bakımdan tüm doktorlarımıza kadar hepsi sürecin iyiye doğru gittiği yönünde ifadede bulundular. Zannediyorum inşallah en kısa sürede atlatacak. Kendisinin tabii birkaç gün önce yoğun bakıma alınması sanki kafalarda olağanüstü bir durum oldu gibi ifade edildi ama o bir tedbir amaçlıydı. Daha güvenli bir ortamda bulunması üzerine yapıldı. Şu anda her şey kontrol altında. 2 gün öncesine göre de oldukça iyi. Her şey daha da iyiye gidiyor. O yüzden inanıyoruz ki en kısa sürede iyileşecek ve tekrar Antalya'mıza hizmetlerine devam edecek. O başarılı görevini devam ettirecek.
Evet efendim, az önce siz de dediniz, birçok spekülasyon ortaya atıldı. Özellikle hem parti içinden de yapıldı bu spekülasyonlar. Nasıl değerlendiriyorsunuz efendim bunları?
Değerli arkadaşlar, hiçbiri doğru değil. Sayın Başkanımızın sağlığı üzerinden yapılan spekülasyonlar son derece yanlış, ahlaksız da bir davranış. Sayın Başkanımız şu anda demin de ifade ettiğim gibi kontrol altında ve her şey iyiye gidiyor. Bize şimdi gelince moral bulduk, çok mutlu olduk. Daha önceden gelmeden de belli bilgileri alıyorduk ama burada doktorların ağzından, birinci ağızdan da bilgi alınca çok çok daha mutlu olduk. Bundan sonra Büyükşehir Belediye'mizin basınından her gün saat 12'de açıklama yapılacak. O da hastanemizin yetkililerinden alınan bilgiler doğrultusunda direkt onların bilgileri aktarılacak. Onun dışında hiçbir ifadeye, hiçbir cümleye, hiçbir açıklamaya itibar edilmemesini, Antalyalı hemşehrilerimizin hiçbir şekilde itibar etmemesini özellikle rica ediyorum. Her gün saat 12'de Büyükşehirimizin basın birimi doktorlarımızdan aldığı bilgileri aktaracak. Onun dışında hiçbir konuya itibar edilmemesini özellikle rica ediyorum. Hassas bir süreç geçiriyoruz. Sayın Başkanımız şu anda tedavi altında. Elbette ki Antalya'nın çok yakın sevgisini, ilgisini gören belediye başkanımız, herkes merak ediyor. Herkes kulaktan kulağa gidiyor. Farklı yorumlar yapılıyor. Bu da kamuoyu nezdinde bir algıya yol açıyor. O yüzden bundan sonra hiçbir açıklamaya itibar edilmemesini, sadece Antalya Büyükşehir Belediye'mizin basın bürosunun her gün saat 12'de yaptığı açıklamaya itibar edilmesini tekrar tekrar rica ediyorum.
Çok teşekkür ederiz efendim.
Ben teşekkür ediyorum.